Bakın sezon başında özellikle sekiz numara ile ilgili biliyorsunuz çok fazla eleştiri falan da vardı. Oulai'yi gördünüz. Oulai'yi bugün Trabzonspor taraftarının özellikle anket yapmıştım. yüzde seksen yedisi tarafından. Deniyor ki önümüzdeki ilk on birde olması gerekiyor. yüzde seksen yedi. Bu inanılmaz bir oran. Daha ilk maçına çıktı. on dokuz yaşında bir kardeşimiz. Şimdi Boran'dan da sekiz gün büyük. Peki Boran'la acaba Oulai arasındaki fark ne? Akademi, akademi. Tabii ki yetenekler var. Fakat oyunda, oyuna atılabilmesi için akademik eğitimi doğru almış olması gerekiyordu. Boran iki buçuk yıl double pass'la beraber çalıştı. Onun öncesinde klasik Trabzonspor'un altyapı akademi çalışması, Avrupa'yı bir akademi sistemi falan yoktu. Eğer Trabzonspor ham sıfırdan futbolcuları on yıl, on iki yıl böyle yetiştirirse Oulai gibi olurlar. on dokuz yaşında sahaya atın. Boran'ı da atın. Ama bugün Boran'ı atamıyoruz. Salih'te bile sorun yaşıyoruz. Neden? O eğitimi doğru almadıkları için. Oulai ise biraz daha nasıl diyelim cevher. Yani cevheri başkası bulmuş, akademide eğitmiş. Biz biraz yıldızlaşmadan önce çekmişiz. Ki sekiz numarada Buşari de aynı şekilde, bu herhalde yirmi üç yaşındaki isim. İki tane sekiz numaramız var, birbirine benzer. Bunlar kalite demiştim. Yani geldikleri zaman söylemiştik. Daha oyunda görmeden hemen ön yargılı, efendim bunlar cezalı futbolcuydu, gittiler sakatı aldılar gibi birçok eleştiri yapılmıştı. Ama dün itibariyle değil mi? Futbolcuyu gördükten sonra demek ki neymiş? Futbolcu gayet iyi. Futbolcu Trabzonspor'un geleceği olabilir ki kaldı ki on dokuz yaşında. Herkes şimdi övgülerle anlatıyor futbolcu. Fakat geldiği dönemde öyle değildi. Nereden buldunuz bunu gibi ifadeler kullanıyordu. O yüzden artık ön yargılı olmamak lazım.